altı Şubat depreminden en çok etkilenen illerden biri olan Adıyaman'da tüm zorluklara rağmen çiftçiler üretimlerine devam ediyor. Türkiye genelinde en fazla badem alanına sahip olan Adıyaman'da badem hasadı başladı. Ancak çiftçiler halen Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürlüğü'nden alım fiyatlarına ilişkin bir açıklama bekliyor. Hasadın başlamasına rağmen Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürlüğü tarafından badem alım fiyatları ile ilgili herhangi bir bilgilendirme yapılmaması çiftçiler arasında tedirginliğe yol açtı. Geçen yıl hububat fiyatlarında yaşanan belirsizlik bu yıl badem üreticilerinin de kaygılarını arttırıyor. Maliyetlerin yüksekliği nedeniyle bazı çiftçiler yaklaşık iki bin dönüm badem bahçesini sökerek kuru tarıma geçiş yaptı. Adıyaman Ziraat Odası Başkanı Yaşar Özkan, Tarım Kredi Kooperatifi Genel Müdürlüğü'ne acil bir çağrıda bulunarak badem alım fiyatlarının bir an önce açıklanması gerektiğini belirtti. Özkan, girdi maliyetlerini göz önünde bulundurarak makul bir fiyat belirlenmediği takdirde ilimizde badem üretimi yerini tamamen kuru tarıma bırakacaktır dedi. Üreticiler fiyatların açıklanmasını beklerken badem hasadının verimli geçmesi ve emeğinin karşılığını alabilmeyi umut ediyor.
Dile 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 dile.